Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli takipçilerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun. Kur'an-ı Kerim'de tekraren geçen beş bin yüz otuz beş Allahü Teala'nın ismi şerifinin zikriyle yirmi yedi makbul dua kitabı var. Bu yirmi yedi makbul duanın birinci duasını inşallah sizlere faziletiyle beraber anlatacağım. Amr İbni Şuayb'ın babası vasıtasıyla dedesinden radıyallahu anhüm rivayet ettiğine göre an Amr İbni Şuayb'in an ebihi an ceddihi radıyallahu teala anhüm kâle Nezele Cebrail aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam indi ilen Nebi Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem fi ahseni sureti. Bir kere Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e öyle güzel bir surette indi ki daha önce öyle güzel bir şekilde hiç inmemişti. Tabi Cibril aleyhisselam sevinçli ve güleç bir vaziyette gelerek selam olsun sana ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ey Cibril sana da selam olsun buyurdular. Bunun üzerine Cibril aleyhisselam şüphesiz ki Cenab-ı Allah beni dedi sana bir hediye ile gönderdi. Bu hediye arşın hazinelerindendir ki arşın hazinelerindendir ki Cenab-ı Allah sana onları ikram etti diye buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de o hediye nedir ey Cibril diye sorunca Cibril aleyhisselam şöyle söyle dedi. Ya men ezheral cemil ve seteral gabih, ya men la yuâhizu bil cerirati ve la yehtikü sitra, ya azimel afvi, ya hasenet tecavüzi, ya vasiyal mağfirati, ya basidal yedeyni bir rahmeti, ya sahibe külli necve ve ya münteha külli şekve, ya kerimes safhi, ya azimel menni, ya mübtedi'en ni'ami kable istihkakiha, ya Rabbena ve ya seyyidena ve ya mevlana ve ya gayete rağbetina. Es'elüke ya Allahu en la tüşevviye halqi bin nar. Ey güzeli ortaya çıkaran, ya men ezheral cemil ve seteral gabih, çirkini ise örten Allah. Ya men la yuâhizu bil cerirati, ey suça karşı ceza vermeyen ve kulun da perdesini yırtmayan, yani ve la yehtikü sitra. Ya azimel affi, ey affı büyük olan Allah. Ya hasenet tecavüzi, ey kullarının hatalarını görmeyişi güzel olan Allah. Ya vasiyal mağfireti, ey mağfireti geniş, vasi olan Allah.
Ya basidal yedeyni bir rahmeti, ey iki kudret elleri rahmetle yaygın olan, tabi Allahu Teala el olmaktan münezzehtir. Burada Allah'ın kudret kudretinden, gücünden bahsediliyor. Ey iki kudret elleri rahmetle yaygın olan Allah, ey bütün müracaatları ancak kendisi kabullenen Allah, ey bütün şikayetlerin varacağı son nokta olan Allah Celle Celaluhu, ey kötülüğe karşılık vermeme keremine sahip olan, kötülüğe karşılık isterse hemen ceza verir ama Allahu Teala kötülüğe karşılık vermeme keremine, cömertliğine sahip Celle Celaluhu. Ey lütfu büyük olan Allah, ey kullar hak etmeden önce nimetlerini lütfuyla başlatan Allah, ey Rabbimiz, ey Efendimiz ya Mevlana, ey dostumuz ve ey nihai rağbetimiz olan Allah, ey Allah, senden dilerim ki bedenimi ateşte yakmayasın.